Antalya'da jandarma ekiplerinin ihbar üzerine operasyon düzenlediği evde çok miktarda uyuşturucu madde ile ateşli silah ve döner bıçağı ele geçirildi. Operasyonda 68.510 TL uyuşturucu ticaretinden elde edildiği düşünülen para da bulunurken, olay anında uyuşturucu madde almak isteyen 4 kişi ile birlikte toplamda 8 kişi yakalandı. Yakalanan 8 kişiden 4'ü gözaltına alındı. Yayınlanma 15.05-22 Mayıs 2022. Köpek kulübesinden bile uyuşturucu çıktı. Kepez ilçesi Habibler Mahallesi'nde İl Jandarma Komutanlığı İstihbarat Şube Müdürlüğü'nce F.K isimli şahsın organizesinde uyuşturucu madde ticareti yapıldığı bilgisi alınması üzerine 21 Mayıs Cumartesi günü Asayiş Şube Müdürlüğü, JASAT timleri ve Aksu İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri ile birlikte söz konusu şahsın ikametinde ve bahçedeki köpek kulübesinde yapılan aramada 250 gram metamfetamin uyuşturucu maddesi, 6 paket toplam 26 gram eroin uyuşturucu maddesi, 1 adet hassas terazi, uyuşturucu ticaretinden elde edildiği değerlendirilen 63.110 TL, 265 dolar ve 70 euro olmak üzere toplam 68.510 TL, 16 adet uyuşturucu paketlemede kullanılan alüminyum folyo, 1 adet ruhsatsız av tüfeği ile 1 adet döner bıçağı ele geçirildi. 4 şahsın uyuşturucu madde almak için eve girdikleri tespit edilerek uyuşturucu madde ticareti yapıldığı anda evde bulunan 4 kişi ile birlikte toplam 8 şüpheli olay yerinde yakalandı. Olay ile ilgili olarak nöbetçi Cumhuriyet Savcısına bilgi verilerek alınan talimat doğrultusunda yakalanan 4 şüpheli uyuşturucu madde imal ve ticareti suçundan gözaltına alındı. 4 şüpheli hakkında ise uyuşturucu madde kullanmak ve bulundurmak suçundan işlem yapıldı.
Köpek kulübesi içerisine gizlenmiş uyuşturucu madde. Evet. Metamfetamin uyuşturucu madde.